Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir davayla karşınızdayım ki oldukça ilginç olduğunu düşündüğüm Latrese Curtis'in davasından bahsedeceğim. Fakat videoya başlamadan hemen öncesinde arkadaşlar video ile alakalı ufak bir şey söylemem gerekiyor. Bugün biraz daha görsel içeriklerin daha ağırlıkta olduğu bir anlatım olacak. otuz Ocak iki bin sekizde sabah saat yedi civarlarında Kuzey Carolina'da araba kullanan bir sürücü I beş yüz kırk otoyolunda seyir halindeyken oldukça tuhaf olduğunu düşündüğü bir şeyin yanından geçti. Gördüğü şeyin ne olduğunu kontrol etmek istedi ve aracını az ileride kenara çekip oraya doğru yürümeye başladı. Yeşil renkte kolej yazısının bulunduğu tabelanın hemen altında kolları ve bacakları dışa doğru açılmış bir siyahi kadın cesedi gördü. Hemen dokuz yüz on biri arayıp polislere durumu bildirdi. Olay yerine gitmek üzere olan polis ekiplerinin ilk düşüncesi bir vurkaç olayının yaşanmış olabileceği yönündeydi. Olay yerine geldiklerinde genç kadının korkunç bir saldırı sonucu cinayete kurban gitmiş olduğunu gördüler. Saldırı o kadar şiddetliydi ki kurban yüzünden, boynundan ve karnından defalarca bıçaklanmıştı. Kurban o kadar solgundu ki neredeyse bütün kanının çekilmiş olduğu çok net bir şekilde görülüyordu. Katil kurbanı otoyolun banketindeki eğimli alana konumlandırmıştı. Kurbanın bacakları yokuş kısmına bakıyordu, baş tarafı ise alttaydı. Kolları ve bacakları dışa doğru açılmıştı. Sanki katil kurbanı sergileyip halkın onu görmesini istemişti. Kurban yirmili yaşlarda siyahi bir kadındı. Polisler adli tıp ekibi gelene kadar cesedi koruyabilmek adına üzerini mavi bir muşambayla örttüler. Cesedin üzerinde hiçbir kimlik yoktu ve dolayısıyla da kurbanın kimliği tespit edilemedi. Ancak çok kısa bir süre içerisinde acı bir tesadüfle kurbanın kimliğini tespit etmeyi başardılar. Ceset yirmi bir yaşındaki Latrese Curtis'e aitti. Latrese, Darren Curtis adında bir adamla evliydi. O sabah saat sekiz civarlarında Darren yarı zamanlı işine gitmek üzere kurbanın bulunduğu I beş yüz kırk otoyolunu kullanıyordu. Bir süre sonra Darren cesedin bulunduğu olay yerinin olduğu noktaya geldi. Burada trafik oldukça yavaş işliyordu. Hatta Darren da meraklı gözlerle aracından olay yerine bakmıştı. Trafiğin açılmasıyla da birlikte yoluna devam etti. Yaklaşık bir kilometre ötede Darren'ın dehşete düşmesine sebep olan bir şeyle karşılaştı.
Karısı Latrese'in beyaz renkli Nissan marka sedan aracı otoyolun kenarında duruyordu. Karısının aracına baktığında kapıda kan lekelerine benzer bir takım izler vardı. Aracın kapıları kilitli değildi. İçerisine baktığında orada bir arbedenin yaşandığı çok netti. Aracın içerisinde yere saçılmış kitaplar vardı ve aynı zamanda da Darren ve Latrese'in bir fotoğrafı da yerdeydi. Darren hemen bu fotoğrafı alıp az önce yanından geçtiği olay yerine koştu. Fotoğrafı polislere uzattı ve fotoğraftaki kadının karısı olduğunu, aracının da bir kilometre ötede terk edilmiş bir şekilde olduğunu söyledi. Ve polislere adeta yalvarırcasına lütfen o muşambanın altındaki kişinin benim karım olmadığını söyleyin diye yalvarmaya başladı. Polisin vermiş olduğu cevapla Darren'ın kabusu gerçeğe dönüştü. Kurban Darren'ın dokuz aylık evli olduğu yirmi bir yaşındaki Latrese Curtis'ti. Latrese Curtis yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz seksen altı yılında Sherman ve Cynthia çiftinin en küçük çocukları olarak Kuzey Carolina'da dünyaya geldi. Latrese ve üç büyük erkek kardeşi sevgi dolu bir yuvayı paylaştı. Babaları Sherman çocuklarıyla oldukça ilgiliydi. Özellikle Latrese'e ayrı bir düşkünlüğü vardı. Latrese ve abilerini sık sık balık tutmaya götürür, onlarla basketbol oynardı. Latrese çok güzeldi. Okuduğu lisedeki en popüler kızlardan biriydi. Herkes tarafından sevilen, dışa dönük, sosyal, komik birisi olarak tanımlanıyor. Derslerinde de oldukça başarılıydı. Üniversiteye gitmeyi hedefliyordu ve bu hedefini gerçekleştirip kuzeydeki Wake Teknik Topluluk Koleji'ne gitmeye başladı. Kendisini derslerine adamıştı. Geç saatlere kadar ya bir sınavına ya da üniversite projesine çalışıyordu. Üniversite birinci sınıfın ilk döneminde Darren Lee Curtis adında bir gençle tanıştı. Darren bir dönem ulusal muhafız askeri olarak orduda görev almıştı. Darren Latrese'le tanıştığı dönemde de Central Üniversitesi'nde muhasebe öğrencisiydi. Birbirlerinden çok etkilenmişlerdi. Pek çok da ortak noktaları vardı. İkisi için de eğitimleri önemliydi ve kitap okumayı çok seviyorlardı. Ve her ikisi de Town Center alışveriş merkezinde yarı zamanlı çalışıyorlardı. Latrese alışveriş merkezinde yarı zamanlı olarak insan kaynakları departmanında çalışıyordu. Darren da yine aynı alışveriş merkezinin muhasebe bölümünde yarı zamanlı olarak çalışıyordu. Bir süre sonra Latrese Darren'ı ailesiyle tanıştırdı. Kızlarının Darren'dan hoşlandığını biliyorlardı ve ona bir şans verdiler. Darren oldukça sessiz, çalışkan, hırslı, iyi bir çocuğa benziyordu.
Ailenin de tek istediği kızlarının mutluluğuydu. Yine bu dönemde Latrese'i mutlu eden çok önemli bir gelişme yaşandı. Latrese, Darren'ın gitmiş olduğu Caroline Merkez Üniversitesi'ne kabul edildi. Böylece çift artık aynı üniversiteye gitmeye başladılar. Yaşadıkları yerden üniversitede yaklaşık yirmi dakikalık bir mesafedeydi. Latrese de işletme okuyordu. Çift daha fazla bekleyemedi. yirmi yedi Nisan iki bin yedi tarihinde kimseye haber vermeden evlendiler. Latrese'in ailesinin bile yapmış olduğu evlilikten haberi yoktu. Çok sonra bunu öğrendiler ki oldukça da özellikle de babası tepki gösterdi. Çok kızgındı, kendisine saygısızlık yapıldığını düşünüyordu. Ve Latrese'e de biraz mesafe koymuştu. iki bin sekiz yılının Ocak ayına geldiğimizde Darren üniversiteden mezun olmuştu. Latrese da üniversite son sınıfa geçmişti. Çift bu arada dokuz aylık evliydi. Latrese gündüzleri çalışmak istediği için işletme derslerini akşam almaya başladı. Uzun bir iş ve ders gününün ardından Latrese akşam saat sekiz buçukta eve gelirdi. Darren da genellikle Latrese'in eve gelmesinden otuz dakika sonra evde oluyordu. Rutinleri böyleydi ancak yirmi dokuz Ocak tarihinde bu rutin bozuluyor. Şimdi arkadaşlar tekrardan olayın yaşandığı, cesedin bulunduğu ve Darren'ın acı haberi öğrendiği otuz Ocak sabahına geri dönersek. Müfettişler Latrese'in ailesine de bu acı haberi bildirdiler. Olay yerinde ise dedektifler bir yandan Darren'ı sakinleştirmeye çalışırken diğer taraftan da adli tıp inceleme ekibi cesedin üzerinin örtülü olduğu o mavi muşambayı kaldırıp kurbanı incelemeye başladılar. Latrese'in sağ göğsünde bir kıl tespit ettiler ve potansiyel D N A örneğini korumaya alıp laboratuvara incelemeye gönderdiler. Kurban çok sayıda bıçak yarası almıştı ve vücudunda da iki kırık çivi keşfettiler. Latrese'in beyaz bluzu ve kot pantolonu kırmızı sıvıyla kaplıydı. Pantolonu kalçalarına kadar indirilmişti. İç çamaşırına dokunulmamıştı. Cesedin bulunduğu otoyolun çimentosunun üzerinde de kan tespit ettiler. Latrese yaklaşık kırk bıçak darbesi almıştı. Fail onun boğazını sol kulağından sağ kulağına kadar kesmişti. Koltuk altı bölgesinde çok sayıda bıçak yarası vardı. Yine belirttiğim gibi karnında ve göğsünde de çok sayıda bıçak yarası vardı. Latrese'in arabasını incelediklerinde de aracın içindeki orta konsolun kırıldığını fark ettiler. Direksiyonun simidinde ve koltuğunda kan izleri vardı. Gerçeği ortaya çıkartmak isteyen dedektifler dikkatlerini Darren'a verdiler. Darren'ın suça karışıp karışmadığını ya da soruşturmayı başka bir yöne çevirip çevirmediğini anlamaya çalışıyorlardı.
Darren'ın karısına yapılan bu iğrenç eylemin rastgele olma ihtimali çok düşüktü. Ki zaten bu tür cinayetlerde her zaman şüpheli listesinin başında eşler olur. Darren da şüpheli listesinin en başındaydı. Darren'ı sorgulamak üzere karakola götürdüler. Darren önceki geceyi, yani yirmi dokuz Ocak gecesini şöyle anlatıyor. Karısıyla en son saat yirmi ikide konuştuğunu ve onun eve gelmediğini belirtti. Darren'ın söylemine göre Latrese o gece kütüphanede geç saatlere kadar çalışacağını ve kendisini merak etmemesini söylemiş. Ve saat yirmi üç otuzda Darren uykuya daldığını, sabah saat altı buçukta da uyandığını, uyandığında da karısının evde olmadığını fark ettiğini söyledi. Karısı Latrese'i aramış ancak telefonu sesli mesaja düştüğü için de onu merak ettiğini söyleyen bir sesli mesaj bıraktığını söyledi. Ve Darren dedektiflere bazı zamanlar karısının ailesinin evinde kaldığını, yine ailesinin evine gitmiş olabileceğini düşündüğü için de bu noktada pek endişelenmediğini dile getirdi. Kahvaltısını yaptıktan sonra karısını tekrar aradı. Yine karısına ulaşamadı. Bu sefer karısının babası ve erkek kardeşini de aramayı denedi. Onlara da ulaşamadı. Daha sonra karısının yakın arkadaşını aradı ancak o da Latrese'i görmediğini söyleyince endişelenmeye başladı. Karısının belki de iş yerine gitmiş olabileceğini düşündü. Bu arada biliyorsunuz ki onlar aynı iş yerinde yarı zamanlı olarak çalışıyorlardı. Ama yine de içi rahat etmedi ve dokuz yüz on biri arayıp yirmi bir yaşındaki üniversite öğrencisi eşinin dün gece eve gelmediğini belirtip bir kayıp ihbarında bulundu. Ve sonrasını biliyorsunuz arkadaşlar, Darren iş yerine gitmek üzere yola çıkmıştı ve kullandığı yolda karısının cesedinin bulunduğu i beş yüz kırk otoyoluydu. Ki buradan geçerken de acı gerçeği de öğrenmişti. Darren'ın dedektiflere anlatımına göre gayet uyumlu bir çiftti. Aralarında pek bir sorun yok gibi görünüyordu. Ancak dedektifler kapalı kapılar ardında aralarında bir sorun olup olmadığını merak ediyorlardı. Polisler Darren'ın vücudunda herhangi bir boğuşma izinin olup olmadığını da merak ediyorlardı. Bu yüzden Darren'ın kıyafetlerini çıkartmasını ve üzerini kontrol etmek istediğini ona belirttiler. Darren da hiç itiraz etmeden kıyafetlerini çıkartıp polislerin onu incelemesine izin verdi. İncelemeler sonucunda Darren'ın üzerinde hiçbir iz yoktu. Yani boğuştuklarını gösteren hiçbir emare yoktu. Darren'ı bir günlüğüne serbest bıraktılar ve ayrılırken de onun arabasını ve evlerini aramak istediklerini de söylediler. Darren buna da hiçbir şekilde itiraz etmedi, hemen bunu kabul etti. Hem evi hem de arabası luminolle incelendi ancak herhangi bir kan izine rastlanmadı. Ertesi gün adli tıp incelemesinde otopside çok önemli bir kanıt tespit edildi.
Latrese'in vücudunun içerisinde bir prezervatif bulundu. Bu kanıt Latrese'in ölümünden kısa bir süre önce yakın ilişki içerisinde olabileceği ihtimaline ışık tutuyordu. Prezervatifin kimin olduğu ve Latrese'a yapılan saldırının bu prezervatifle alakası olup olmadığı merak konusuydu. Dedektifler hemen Darren ve Latrese'in telefon kayıtlarının çıkartılmasını istedi. Kayıtlar incelendiğinde Darren'ın anlatımıyla uyumlu bir sonuç ortaya çıktı. Gerçekten de Darren söylediği gibi en son yirmi dokuz Ocak gecesinde saat yirmi ikide karısıyla irtibata geçmişti. Ertesi sabah saat altı buçukta da karısını aramış olduğu görülüyordu. Yine saat yedi buçuk dolaylarında karısını, karısının babasını ve erkek kardeşini, aynı zamanda karısının yakın arkadaşını aradığı da görülüyordu. Latrese'in telefon kayıtlarına baktıklarında da kısa bir süre önce bir numarayla bir dizi görüşme yaptığı ortaya çıktı. Bu numara Steven Randolph adında birine aitti. Hemen bu kişinin kim olduğunu ve Latrese'le arasındaki bağlantının ne olduğunu tespit etmek üzere harekete geçtiler. Steven, Latrese'le aynı okula giden yakışıklı, karizmatik bir basketbol oyuncusuydu. Steven ve Latrese'in yolları başlangıçta aynı derslere giderken kesişti ve özellikle son aylarda sık sık buluşup sohbet ettiler. Aralarındaki ilişki derinleşmeye başladı. Dedektiflerin Steven'ı aramasına pek fazla gerek kalmadı. Cesedin bulunmasından iki gün sonra Steven gönüllü olarak polis merkezine geldi. Ve Steven polis merkezine geldiğinde de yalnız değildi. Robert Reeves adında bir oda arkadaşı da da beraber gelmişti. Steven'a eşlik eden Robert, Durham'daki küçük bir mağazanın önündeki kilisenin yerel papazıydı. Ve dedektifler vakit kaybetmeden iki adamı da sorgu odasına götürdüler. Steven dedektiflere Eylül ayında Latrese'le ortak bir takım dersler almaya başladıklarını ve bu sayede de tanıştıklarını söyledi. Daha önce Latrese'le sinemaya gittiklerini, akşam yemeği yediklerini ve ara sıra da telefonda konuşan arkadaşlar olduğunu dile getirdi. Cesedin bulunduğu önceki akşam da Latrese'ı gördüğünü kabul etti. Ancak birlikte sıradan bir akşam geçirdiklerini belirtti. Polisler bu aşamada aslında Steven ve Latrese'in çok böyle ilişkilerinin arkadaşça olduğunu düşünmüyordu. Steven'ın bunu gizleme çabaları da onu şüpheli hale getiriyordu. Polis bu çerçevede Steven'ın üzerine baskı yapmaya başladı. Telefon kayıtlarını gösterdi ve Latrese'ın içerisinde bir prezervatif bulduğunu da söyledi. Ve polisler bu prezervatifin D N A'sını elde etmenin de çok zor olmadığını, bu çerçevede de doğruları konuşmasını istediler. Bunun üzerine polislere o akşam saat yirmi civarlarında Latrese'ın onun evine ikinci kez geldiğini söyledi.
Aralarında bir çekim oluşmuş ve onunla cinsel bir birliktelik yaşamışlar. Bu aşamada prezervatif kullandığını da doğruladı. Ancak bunun kadının içerisine sıkıştığını ve onu çıkartmakta zorlandıklarını söyledi. Ardından Latrese'i üst kattaki banyoya götürmüş ve Latrese burada bu prezervatifi çıkartmaya çalışmış. Fakat yine başarılı olamamış. Daha sonra Steven Latrese'i arabasına kadar götürmüş ve vedalaşmışlar. Steven akşam saat yirmi iki civarında da on dakikalık mesafedeki kız arkadaşı Wilma Newton'un çalıştığı yere uğradığını söyledi. Sorgulama sırasında dedektifler doğrudan Steven'a Latrese'i öldürüp öldürmediğini sordular. Steven da sert bir dille bunu inkar etti. Kesinlikle bu cinayetle ilgisi olmadığını dile getirdi. Polisler bu aşk üçgeniyle ilgili cevap arayışı içerisindeydiler. Diğer bir taraftan da Steven'ın birlikte geldiği Robert'ı da sorgu odasına götürdüler ve onu da sorgulamaya başladılar. Robert belirttiğimiz gibi bir papazdı ve cemaat tarafından da oldukça seviliyordu. Sakin ve güven veren de bir havası vardı. Dedektifler Robert'tan Steven'la nasıl tanıştıklarını anlatmasını istediler. Robert, Steven'la geçen yaz bir araba yıkama yerinde tanıştıklarını söyledi. Steven'ın bir işe ve kalacak yere ihtiyacı vardı. Ve Robert, Steven'ı kardeşiyle ortak sahibi oldukları bodrum katına taşınmasını teklif etmiş. Bu bodrum katını oldukça uygun bir fiyata üç yüz dolara Steven'a kiraya vermiş. Robert yirmi dokuz Ocak tarihinde saat yirmi on beş civarlarında evinin önünde Latrese'in arabasını park halinde gördüğünü söyledi. Ayrıca Robert, Steven'ın Latrese ile yaşamış oldukları o geceki cinsel birlikteliklerinden hamile kalma ihtimalinden dolayı endişeli olduğunu söyledi. Hatırlarsanız Steven bir basketbol oyuncusuydu ve Robert'a Latrese'in hamile kalması durumunda N B A hayallerinin etkileneceğinden bahsetmişti. İfadesine şöyle devam etti. Steven'ın evinde kılıç ve bıçak koleksiyonu olduğunu söyledi. Bu yeni bilgiler doğrultusunda Steven'ın evini ve arabasını da aradılar. Cinayete dair hiçbir delil bulamadılar. Hatırlarsanız Steven dedektiflere saat yirmi ikide kız arkadaşı Wilma'nın yanına gittiğini söylemişti. Dedektifler de onun mazeretini kontrol etmek üzere Wilma Newton'la görüşme yaptılar. Wilma erkek arkadaşı Steven'ın saat yirmi ikide yanına geldiğini doğruladı ve saat bir civarlarında da yanından ayrıldığını söyledi. Wilma'nın bu ifadesi Steven'ın söyledikleriyle uyumluydu. Ancak adli tıpın yapmış olduğu incelemede Latrese'in ölüm saati gece saat bir ile iki arasındaydı. Bu da Steven'ın mazeretinin kusursuz olmadığını ortaya koyuyordu. Wilma'ya Steven'ın Latrese'in cinayetiyle bir ilgisi olup olmadığını sordular.
Wilma kesin bir dille Steven'ın böyle bir şey yapmasının mümkün olmadığını, o türde bir insan olmadığını söyledi. Wilma polislerle konuştuğu esnada öyle bir şeyden bahsetti ki adeta bombayı patlattı. Latrese'in cinayetinden sorumlu olan kişinin aynı zamanda onu da hedef almış olabileceğini söyledi. Wilma Ekim ayında Steve ile olan ilişkisini sonlandırmasını isteyen bir tehdit çağrısı almıştı. Arayan kişi Steve'i bırakmazsa Steve'in bacaklarını kırıp onun basketbol kariyerini mahvedeceğini söylüyordu. Bir günde Steven Wilma'yı ziyaret ettikten sonra arabasının yanına geldiğinde dört tekerinin de kesilmiş olduğunu gördü. Bu olaydan yaklaşık bir hafta sonra Wilma'nın da aracının lastikleri kesilmişti. Polis bu önemli bilginin Latrese'in katilini yakalama konusunda önemli bir ipucu olduğunun farkındaydı. Polis kısa bir sürede çok önemli başka bir ipucuna ulaştı. Olay gecesi saat bir buçukta otoyol devriyesi Isaac Cooper, I beş yüz kırk otoyolunda olay yerinin çok yakınında ışıkları yanan bir araç gördü. Sürücü tarafındaki cam kısmen kapalıydı ve aralıklı yağmur yağmasına rağmen kapının kilidi açıktı. Anahtarlar kontaktaydı. Plaka kontrol edildiğinde de bunun kırk üç yaşındaki papaz Robert'a ait olduğu tespit edilmişti. Bu bilgi üzerine Robert'ı hemen gözaltına aldılar. Ve Robert'a yirmi dokuz Ocak gecesinde ne yaptığını sordular. Robert da saat yirmi on beş civarlarında kiliseye gittiğini, yirmi üç otuzda da evine geldiğini söyledi. Polisler Robert'a yirmi dokuz Ocak gecesi saat bir buçukta aracının I beş yüz kırk otoyolunda olduğunu söylediler. Robert o gece aracını Steven'a ödünç olarak verdiğini söyledi. Sorgulama esnasında da Robert'ın sağ elinde ve kolunda bir takım çizikler gördüler. Robert'a bu çiziklerin neden olduğunu sorduklarında da kendisi ve Steven'ın büyük bir masayı hareket ettirdiklerini, bu esnada da dengesini kaybedip geriye düştüğünü söyledi. Bu çiziklerin de böyle olduğunu ifade etti. Sorgu esnasında kolunu sıyırıp ayrıca nörolojik bir sebepten dolayı da sol kolunun kısmen felçli olduğunu söyledi. Dedektifler Steven'la da tekrar görüştüler. Ona olay gecesi Robert'ın arabasını ödünç alıp almadığını sordular. Kesinlikle bunu inkar etti. Robert'ın zaman zaman aracını ödünç aldığını ancak olay gecesi kesinlikle onun aracını almadığını söyledi. Steven'a Robert'la masa taşırken bir kaza yaşanıp yaşanmadığını sordu ve Steven da öyle bir kazanın yaşanmadığını söyledi. Steven, Robert'la ilgili bir takım ilginç diyaloglarından da bahsetti. Robert bir gün Steven'a zor durumdaki bir öğrenci olarak erkek eskort olmayı düşünüp düşünmediğini sormuştu.
Steve de ona asla böyle bir şeyi düşünmeyeceğini söylemişti. Bir keresinde de Steven'a özel bölgesinin büyüklüğünü sormuştu. Ondan cinsel organını da göstermesini istemişti. Erkeklerle olan deneyimlerinden bahsetmişti. Bu ifadelerden çok net bir şekilde Robert'ın Steven'la cinsel anlamda bir birliktelik yaşamak istediği açıktı. Hatta Robert aralarında böyle bir şey yaşanması için de onun evinde bedava oturabileceğini de söylemişti. Steven Robert'ın bu tavrından çok rahatsız olmuştu ve çok net bir şekilde onu reddetti. Ve Robert Steve'den gördüğü tepki üzerine de ondan özür diledi. Bu olaydan sonra Steven kendisini güvende tutabilmek adına da bir kuzeninden emanet silah alıp artık yastığının altına bu silahı koyarak uyumaya başlamıştı. Robert ve Steven arasındaki bu rahatsız edici konuşmadan kısa bir süre sonra da hem Steven hem de kız arkadaşı tehdit çağrıları almaya başladı. Polis Robert'ın telefon kayıtlarını da talep etti ve Robert'ın iki tane telefonu olduğu ortaya çıktı. Kendisine neden iki tane telefon kullanıldığı sorulduğunda da birisini iş için kullandığını, diğerini de eğlence için kullandığını ifade etti. İncelemeler sonucunda da Robert'ın eğlence için kullandığını söylediği telefondan hem Wilma'ya hem de Steven'a tehdit çağrılarının yapıldığı görüldü. Robert Steven'a takıntılı bir şekilde aşıktı ve onun hayatındaki herkesi derinden kıskanıyordu. Aslında Robert daha önce iki genci de hedef almıştı. Onları da aynı Steven'e söylediği şeylerle kandırmaya çalışmış, onları manipüle ederek bir cinsel birliktelik yaşamak istemişti. İçlerinden biri ne yazık ki gidecek ve kalacak yeri olmadığı için bu adamla bir süre birlikte yaşadı. Bir diğer genç de yine böyle çaresizlik içerisinde bu adamın yanında kalmayı kabul etti. Fakat tam böyle bir şeyler yaşanacağı anda orayı terk edip kaçtı. Bu arada kurban Latrese'in mahrem bölgesinden alınan D N A örneği Steven'ın D N A örneğiyle eşleşti. Yani Steven ve Latrese cinayetten saatler önce cinsel bir birliktelik yaşamışlardı. En önemlisi de Latrese'in Nissan marka aracının direksiyonundan alınan D N A örneği Robert'ın D N A'sıyla eşleşti. Savcılığın iddiasına göre olay gecesi Latrese I beş yüz kırk yolunda seyir halindeyken onu takip eden bir tanıdığı olan Robert tarafından kenara çekmesi yönünde ikna edilmişti. Arabaya bindiğinde de birdenbire Latrese'e bıçak darbeleri indirmeye başladı. Muhtemelen Latrese bıçağın geldiğini bile göremedi. Arabanın içerisinde çok büyük bir arbede yaşandı. Bu noktada Latrese'in bilinci kapalıydı ancak hala hayattaydı.
Robert onu kendi arabasına sürükledi ki bu kurbanın sırtındaki sıyrıkları açıklıyordu. Daha sonra olay yerine, yani cesedin bulunduğu noktaya geldi. Latrese'in ayaklarından tutarak onu o eğimli noktaya sürüklemeye başladı. Latrese'i sürüklerken iki ayakkabısı da çıktı ve bir noktada Latrese'i sürükleyebilmek adına pantolonun paçalarından tutmaya başladı. İşte bu da kurbanın pantolonunun neden aşağıya doğru sıyrıldığını açıklıyordu. Sol kolunda felç olmasına rağmen dizlerini bükerek onu öldürecek güce ve öfkeye sahipti. Daha sonra Robert Latrese'in telefonundan hem Steven'ı hem de Kim adındaki bir arkadaşını aradı. Cinayeti işleyip cesedi de oraya yerleştirdikten sonra arabasını atlayıp evine geldi. Saat sıfır iki otuz üçte de evine geldi. Evine giriş saati de güvenlik sistemindeki o şifreye girdiği noktada ortaya çıkmıştı. Robert'ın evinde de arama yapıldı. Bu aramalarda plastik bir çöpün yandığı görülüyordu. Onun kanlı giysileri bir tava gibi bir şeyin içerisinde yaktığı söyleniyor. Cesedin bulunmasından iki gün sonra Robert Reeves yirmi bir yaşındaki Latrese Curtis'ün cinayetiyle suçlandı. Mahkemesi de görülmeye başlandı. Ancak Robert'ın daha önceden işlemiş olduğu suçlar da ortaya çıktı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında yetişkin olmayan bir genci cinsel anlamda suistimal ettiği gerekçesiyle suçlu bulunmuştu. bin dokuz yüz seksen sekiz ve iki bin iki yılında da yine suistimal suçundan üçüncü derecede suçlu bulunmuştu. Böyle iğrenç bir geçmişe rağmen nasıl papazlık görevini devam ettirebilmiş gerçekten anlaşılabilir gibi değil. Kuzey Carolina'daki topluluk da bu adamın inanç sahibi, yetenekli, iyi bir vaiz olduğunu düşünüyordu. Savcılık Robert'ın aleyhindeki bütün delilleri ortaya koydu ve sonunda Robert Reeves şartlı tahliye hakkı olmaksızın
Ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı.
yirmi bir yaşında acımasızca hayattan koparılan Latrese Curtis'in davası da böyleydi. Bir davamızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizin de hem bu davayla ilgili hem de benimle ilgili başka görüş ve yorumlarınız varsa onları da görmek isterim. Son olarak arkadaşlar video ile alakalı şunu da belirtmek istiyorum. Videonun başında zaten söylemiştim. Görsellerin ekstra daha fazla olduğu bir video olacak diye. Bazı davalarda fotoğraf ve videoya ulaşma imkanımız oluyor. Dolayısıyla bugün evet görselin çok fazla olduğu bir video ile karşınızdaydım. Ama bir başka davada böyle olup olamayacağı konusu yine davaya bağlı. Şöyle örnek vereyim arkadaşlar. Birkaç haftadır ötelediğim böyle çok korkunç bir kadından bahsetmek istediğim bir dava var. Fakat o davayla ilgili çok fazla görsel yok. Haftaya anlatırım ya da anlatmam bilmiyorum ama işte bazı davalarda da birkaç fotoğrafla işi yürütmek durumunda kalabiliyoruz. Bunu da belirtmek istedim arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.